Evet arkadaşlar, yüzüm gözüm nasıl kuru oldu bakın. Her yerim çok kuru. O yüzden nemlendirici olarak görebiliyorsanız Neutrogena'nın nemlendiricisini kullanacağım. Bu arada ben size günaydın demeyi unuttum. Hepinize günaydınlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle bir hızlı bir giriş yapalım dedim. Arkadan ışık geliyorsa kusura bakmayın. Şu an sadece karşımda ayna olduğu için mecburen bu şekilde oldu. Bir yandan aynaya bakıyorum, kusura bakmayın. Hatta şöyle yaparsam herhalde oldu. Evet. İyice yedirdik. Yerine koyalım. Daha sonrasında çekmecemizden bugün ne yapsak? Göz altlarımın kapanmaya ihtiyacı var mı? Çok hafif, birazcık. Daha şu Garnier'im varsa <clears throat> bunu kullanalım. Zaten sadece göz altlarımı kapatacağım. Fırladı. Elim kayıyor. Tamam. Şöyle aldım. Biraz fazla geldi galiba. Aslında bunu şöyle süngerimle yapsam daha iyiydi. Şöyle. Siz makyaj yaparken konuşabiliyor musunuz arkadaşlar? Ben asla konuşamıyorum.
Sanırım benim bir iş yaparken bir şey konuşma gibi bir özrüm var. <laughs> Asla konuşamıyorum. Nasıl gözüküyor orada? Şu an kapanmamış gibi. Yani çok kapanmasına ihtiyacım yok şu an. Zaten gün içerisinde evde olduğum için sadece size güzel gözüksün. Önemli olan o. Diğerleri sıkıntı değil. Şöyle kalanları da suratıma yedireyim, yüzüme. Evet. Hatta bu kadar kaldı. Bunu da yüzüme mi sürsem ki? Yüzüm için ben bir süngeri bir ıslatıp hemen geliyorum. Evet. Geldim. Şimdi yüzümün şuralarında sürmemiştik. B B krem zaten. Yani çok belli olması da olur. Şöyle. Bu da çok beyaz gösteriyor. Aslında ben sadece yüzümün şeylerini eşitleyecektim. Şu an bildiğiniz makyaj <laughs> yapıyorum. Yani günlük böyle dışarı çıkarken ya da evdeysem. Hayır, gözüme güzel gözükmek için. Göz altlarını da şöyle yedireyim hazır ıslakken. Hızlı hızlı. Ne kadar beyaz oldum. Biraz da şöyle boynuma süreyim de. Evet. Bu tamam. Şimdi hemen unutmadan bir yüzümüzü eşitleyelim. Markasını <laughs> okuyamıyorum. Şöyle göstersem görünür mü? Bunu da kardeşimden almıştım. Sever öyle şeyleri. Benim çok makyajla aram yok aslında. Severim. Yani e, önceden çok severdim. E, böyle çeşit çeşit makyaj malzemelerim vardı. Marka marka. Daha sonrasında bayağı bir sadeleştirdim. Sadece şu an mesela iki tane fondötenim, bir bronzerım, bir tane allığım, üç dört tane de farklı böyle renk kullanabileceğim e, far paletim var. İki tane rimelim, kaş için farım, bu kadar. Başka da bir şeyim yok. Bir de fırçalarım.
Önceden dediğim gibi çok severdim ama artık çok özel bir şey olmadığı sürece sürmemeye çalışıyorum yüzüme hiçbir şey. Çünkü sürdüğüm zaman e, yüzüm direkt sivilceleniyor artık. Neden olduğunu anlamasam da direkt sivilcelenme yapıyor. O yüzden ben de sürmemeyi tercih ediyorum. Aynı fırçayla şu yüzüme sürdüğüm bronzerla gözlerime şöyle bir ne denir? Gölge ısıtıyorum. Bembeyaz durmasın diye. Bu da tamam. Şimdi kaşlarımı tarayacağım. Ben şöyle biten bir rimelimin fırçasını kaş için taramak için yaptım. İş görüyor. Ben şu Wet n Wild'ın kaş farına bayılıyorum arkadaşlar. Bunu kaç kere bitirdim, kaç kere aldım hatırlamıyorum. Gayet güzel renk veriyor. Seviyorum yani. Bunun için size biraz kaşım da ne kadar çıkmış. Sadece şöyle renk eşitlemesi için. Şuralarım çok boş. O yüzden en çok oralara sürüyorum. Ben acilen bir tane masa aynası almam lazım. Size güzelce masaya yerleştirip öyle yapmam lazım. Hatta şuradan bir fazlasını alayım da. Hı. Oldu galiba. Sonra şöyle bir tarayalım yine. Evet. Sonra sanırım en sevdiğim rimelim. Sephora'nın şu Curl. Muhteşem. Çok seviyorum ya. Sadece bence tek sıkıntısı çok çabuk akıyor. Yani gözünüz yaşarmasın, gözünüze su değmesin, direkt akıyor. Hani şaşkaza bir e, ağlay ağlamış olursunuz. Şuralarınız komple <laughs> simsiyah. Bilmiyorum. Yani o kadar güzel ayırıyor ki şu an ne kadar yapabilirim bilmiyorum size konuşurken ama aa ne yaptım? Bakın. Hı.
Tamam. Ben şu rimeli sürüp geliyorum, yoksa böyle süremeyeceğim. <laughs> Evet, geldim. Bakın ne kadar güzel oldu değil mi? Bayılıyorum ya. Uf, çok güzel. Kaşlarıma değiyor. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar, yani ben standart dışarı çıkacağım zaman veya evde böyle oturacağım, e, böyle çok kısa belki dışarı çıkarım bir şey olur diye. Bazen böyle kendimi güzel görmek amaçlı böyle bir makyaj yapıyorum. Artık işlerimizi halledebiliriz. Bu arada ben zaten bu işleme geçmeden önce evi bir güzel süpürdüm, sildim. Ee, daha sonrasında ne yaptım? Güzelce sporumu yaptım. Ee, aç karnına. Zaten gördüğünüz kahvemi de içmiştim. Ee, sabahları bir fincan tarçınlı kahve içiyorum. Güzelce sporumu yaptım. Ondan sonra evi süpürdüm, sildim. Ee, şimdi de şöyle bir tipimi düzelteyim. Karşınıza çıkayım. Güzelce e, günümüzü geçirelim istedim. Bugün çok bir şey yemek istemiyorum. Sadece bir kase yoğurt, içine biraz evde ne hangi meyvelerden varsa, bir de dünkü kalanlar var diyor, onu koyacağım. Ee, öyle bir bir şey yiyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Ee, buraları da dağıttım. Buraları düzelteyim. Hmm. Şu gözlüğümü de alayım. Çöpümü aldım. Ondan sonra artık içeri geçebiliriz. Zaten evde hiçbir işim yok. Dediğim gibi bütün işlerimi hallettim. Ee, şu an sadece göstereyim mi? Şurayı hala toplamadım. Dünden kalan. Yani bir işim yok derken bile işim çıktı. <laughs> Öyle burayı bir toplayayım hemen. Ondan sonra size yoğurdumu hazırlarken döneceğim. Evet, gelelim yoğurdumuzu hazırlamaya. Ben şöyle bir kase yoğurt aldım. Bu bahçe armudu tadı nasıl bilmiyorum. Bir kontrol edip ondan sonra şu pazardan aldığımı belki yaparım. Bu arada ne kullanacağım yoğurdumda onu da söyleyeyim. Şöyle erikler vardı dolapta. Armut ve biraz nar. Nar ekşiydi biliyorsunuz. Ona göre birazcık tadına bakarak ayarlayacağız artık. Aa, evet, şöyle.
İçlerini çıkaralım. Böyle ben canım bir şeyler yemek istemediğinde ya da böyle hafif bir şeyler yemek istediğimde genelde hep yoğurt, yani meyveli yoğurt yiyorum. Hazır yemektense böyle evde yapıp yemek daha e, hoşum, daha çok hoşuma gidiyor aslında. O yüzden siz de bir deneyebilirsiniz.
Cooking soul,
Evet, yoğurdumuz hazır arkadaşlar. Bakın. Şu an gerçekten acıktığımı hissettim. Üzerine çok az kuru yemiş koydum. Çok az derken <laughs> bu çok gözüküyor ama az. Ee, ve birazcık bal gezdirdim. Şimdi bana afiyet olsun. Şimdi yani böyle görünce çok acıktığımı anladım yani. Şöyle götüreyim. Hemen yiyeyim bunu. Evet arkadaşlar, ben yoğurdumu yedim. Karnımı bir güzel doyurdum. O kadar doyurucu bir yoğurt, yani meyveli yoğurt <laughs> olmuş ki sanırım akşam Onur gelene kadar asla acıkmayacağım. Bu arada aklıma şey geldi. Akşam yemek olarak e, et kavurayım dedim. Zaten çorbamız vardı. Etimizi kavururuz. E, çorbamız da var. Güzelce onu yeriz diye düşündüm. E, başka yanına işte salata, klasik. Biz salatasız yapamıyoruz yemeklerde. Böyle e, onu yaparım. Zaten e, yaparken yine videoya almaya çalışırım eti. Normal bildiğimiz soğanlı kavurmalı, soğanlı kavurma, <laughs> soğanlı bir et kavurma yapacağım. Ee, biber yok aslında. Belki biber almaya gidebiliriz sizinle birlikte. Dün hiç aklıma gelmedi. Gerçi perşembe günü eşim, yani Onur izinli olduğu için belki bir markete beraber gideriz. Bugün de e, eti bibersiz yeriz. Bir şey olmaz diye düşünüyorum. Soğanlı olsun. Ne olacak sanki? <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Biz de Tatay'la şöyle, o dışarıyı izliyor. Kuşları falan. Ben de böyle oturdum. Ee, akşam ne yapsam diye düşünürken aklıma et yapayım diye geldi. Asla konuşamıyorum ya. Biliyor musunuz, Onur bana çok kızıyor konuşamıyorum <laughs> diye.
Konuşmayı öğrenemedim hala. Neyse, olur. Öğrenirim. Öyle size bir güncelleme yapayım dedim. Durum güncellemesi. Ee, yani bugün çok boş geçiyor. Çünkü sabahtan ben bütün işlerimi hallettim. Size de söyledim zaten. O yüzden şu an e, boş boş oturup bir şeyler izleyeceğim. Belki aa, Tata'nın kulaklarını temizleyelim birlikte. <laughs> Dışarıda kuş geçiyordu da onu seyrediyor Spa. Ben? <laughs> Evet, Tata'nın kulaklarını temizleyelim. Ee, onu çekeyim. Hem fikir olur. Gerçi daha önce e, kedilerle alakalı videolar çekerken zaten göz ve kulak temizliğini paylaşmıştım ama tekrar bir güncelleme olur. Merak edenler, kedi besleyenler, beni hala <laughs> kedilerle alakalı izleyenler oluyorsa e, güncelleme olur. Nasıl temizliyorum onu görmüş olursunuz. O zaman Tata'nın kulaklarını temizleyelim. Hadi. Gel kızım. Hop. Evet. Tata'nın kulaklarını temizledik gördüğünüz gibi. Biraz huysuz bir kız. Yani asla Pablo gibi değil. Pablo çok güzel bir şekilde kucakta durup her yerini temizlettiriyor. Ama Tata e, kulağını kapatıyor. Yani geriye doğru kapatıyor. Gözlerini kapatıyor. E, sadece tek sevdiği şey taranmak. Taranırken böyle mayışık mayışık yatıyor, oturuyor. Yani istediği her yeri taratıyor. Ama göz, kulak, burun ya da böyle e, yani temizlik gerektiren şeylerde kaçmaya çalışıyor. E, ya az önce de böyle canını acıttığımı gibi düşünebilirsiniz ama canı acımıyor, sesi dahi çıkmıyor zaten. Sadece istemediği için kulaklarını kapatıyor. Yani e, umarım buna alışır. E, yaklaşık dört aydır biz de dört aydır buna alışamadı. Yaşına girmeden alışacağını düşünüyorum artık. Ee, evet, bu şekilde Tata'nın da kulaklarını temizlediğimize göre birazcık dinlenelim, birazcık oturalım. Ee, ben bir kahve falan içeyim. Ee, bir kendime geleyim tekrardan.
Arkadaşlar en son sizi e, Tata'nın kulaklarını falan temizledip size bir açıklama yapmıştım sanırım. Orada bıraktım. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Ben şurada her zamanki şu koltukta oturdum. Ee, dünkü videomu editledim. Ama sağ olsun e, internetimi sağ olsun. Ya da bilmiyorum, benim telefonumda mı problem var? Ee, yani telefonla problem olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kendi internetimi açıp yüklemeye çalıştığımda YouTube'a e, gayet güzel yüklüyor. Ama evin internetine bağlandığımda bir, bir buçuk saat falan sürüyor. Hatta bazen iki saat falan sürüyor. Bugün de aynı şekilde oldu. Çıldırdım. Bakıyorum hala elli dakika var, kırk dakika var, kırk beş dakika var falan derken sinirim bozuldu. Sonra burada oturdum, oturdum, oturdum. Onunla uğraştım. Ee, hiçbir şey yapmadım yani başka. Sonra dedim yani e, telefonla onunla uğraştığım için size de hani şey yapamadım. Sizi de elime alamadım. Öyle yani. Şimdi de böyle Tata'yla birlikte, Tata şu an şurada yatıyor. Ben nerede? Ben de burada bu arada yerde oturuyorum. Ee, sıkıldım çünkü şurada oturmaktan. Bir yandan da T V sekiz açık MasterChef'i izliyorum. Öyle size bir durum güncellemesi yapmak istedim. Ee, böyle arada bir işte şurada <laughs> Tata'yı seviyorum böyle. O da bana böyle, böyle cevap veriyor. Öyle işte. Ee, durum güncellemesi yapayım dedim. Birazdan da yemek yapmaya başlayacağım. Et kavuracağım dediğim gibi söylemiştim zaten. Beraber yaparız onu da hızlı hızlı.
Cooking soul, cooking soul.
Canlarım, şimdi ben soğanımı sarımsağımı doğradım, zaten gördünüz. Bunu artık şuraya koyacağım. Şöyle zaten etim pişiyor. Salatamız hazır. Zaten saat dokuza geliyor. Bu arada az önce yine soğan doğradığım için gözlerim böyle oldu. Şuna bakın. Ah, çok kötü. Soğan doğramak gerçekten beni benden alıyor. Of. Buna bir çare bulamadım. Yani çeşmeyi açık bırakın diyor. Suya kıyamıyorum. Ağzınız açık doğrayın diyor. Hiçbir faydası yok. Gözümü kırpmamaya çalışıyorum. Yine bir faydası yok. Bilmiyorum nasıl olacak. Çok kötü. Bu arada ben de bir yandan şöyle e, soframızı hazırlayacağım. Nereye gidiyoruz hayatım?
Nereye gidiyoruz? Kayınpederime gidiyoruz.
Ani bir kararla yemek yedik. Ee, yani yemek yedikten sonra annemgile gitmeye karar verdik. Nasıl bir ışıktı? Pablo'yu özledik sanırım. Hem onu göreceğiz.
Aynen.
Oraya gittiğimizde zaten size gösteririm. Pablo'yu çok soruyorsunuz. Nerede Pablo? Niye gözükmüyor Pablo falan diye. O da bayağıdır videolarda gözükmüyor ya, ondan herhalde.
Evet.
Hep tata, hep tata. Öyle işte arkadaşlar, biz şimdi yoldayız. Ee, geldik mi?
Geldik. Kapının açılmasını bekliyoruz.
Size şimdi direkt Pablo'yu göstereceğim.
Ne yapıyorsun? Özledin mi? Ne yapıyorsun? Ne?
Oğlum.
Şuna bak ya.
Hı.
Kız bırak onu, bırak onu, bırak onu da şey yap, bırak.
Ne oldu? Özledin mi?
Bayağı özledim seni.
<laughs>
Sen ne diyorsun, nasıl özledi ya?
Merhaba.
Şuna bak, merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin kızım. Al kız şunu, al kız, bırak onu, bırak kızı.
<laughs>
Hoş geldin.
Oğlum. Hoş bulduk.
Nasıl mı yavruyorlar ama?
Sen çok mu özledin bizi? Ha?
Benim güzel oğlum.
Mau. Mau. Biz geldik mau.
E şimdi kaçıyor.
Ne oldu?
Oğlum gel.
Aa, aa orada. Ya. Şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Gel gel.
Şuna bak la. Bak.
Ne yapıyorsun baba?
Hoş geldin.
Oğlum.
Bak görüyor musun bak?
Bana bak ya.
Gel. Gel.
Ay, pat, patisiyle şöyle bacağını şey yapıyorlar.
Arkadaşlar biz hala annemgildeyiz. Ee, şu an kahve yapıyorum. Şöyle. Saat sanırsam on iki. Ee, o yüzden videoyu burada kapatayım. Biz eve gidince zaten geç olur. Kapatamam diye düşünüyorum. Öyle. Kanalıma abone olmadıysanız hala olun lütfen. Bana destek olun. Yani olursa <laughs> sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bildirim zillerini de açmayı unutmayın. Hepinize iyi geceler dilerim. Hoşçakalın.